Geceler. Gece 12'yi 7 geçe yayın yapıyoruz. Artık 17'sine girdik. 16'sıydı, 17'sine girdik. Bugün yine önemli bir yayın yapacağım. Geç kalmamın nedeni birçok toplantım vardı arkadaşlar. Planlamalar vardı. Kısa bir yayın yapacağım. Bir kanser hastamla ilgili, gelişimiyle ilgili bilgi vereceğim. Ayrıca önemli olmasının nedeni Türkiye'de biliyorsunuz ölüm nedenlerinin ikinci en fazla ölüm nedeni kanser. 100 kişiden 30'u kanserden ölüyor Türkiye'de. Tabii en fazla ölüm nedeni %50 ile kalp damar hastalıkları rol oynuyor. Onda da omega 3 çok önemli. Ama kanserde en önemli ürün arı propolisi. Ondan bahsedeceğim biraz. Benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 1968 Isparta doğumluyum. Evliyim, ikiz kızlarım var. Ben Ispartalıyım, eşim Vanlı. Kızlarımdan bir tanesi tıp doktoru. O da dahiliye ihtisası yapıyor. Diğer kızım ise bir üniversitede araştırma görevlisi. Boğaziçi Matematik mezunu, Endüstri Yüksek Mühendisliği doktorası yapıyor. Eşim işletme mezunu, beni işletiyor. O da 3. üniversitesini okuyor şu anda. 1985 yılında Kuleli'ye girdim. Özür dilerim, 85'te Kuleli'den mezun oldum. 1991'de de askeri lise ve arkasından da askeri tıp, askeri tıptan mezun oldum. 15 senem askeriyede geçti. 26 yıl fiili hekimlik yaptım. Son 22 yıl, hekimliğimin son 22 yıl İETT'nin doktoru olarak çalıştım. Aile hekimi, kurum hekimi olarak çalıştım ve aynı zamanda birçok yerin iş yeri hekimliklerini yaptım. 18, yaklaşık işte 19 yıldır da insanların direkt sağlığı ile ilgili fayda vermeye çalışıyorum. Özellikle son 2-3 senede bu çok yoğunluk kazandı. 2017 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra full time bu tür şeylere kendimi adadım. Birçok insana da faydamız oldu, oluyor ve inşallah da olacak. Allah-u Teala bana ömür verdiği sürece. İstanbul'da yaşıyorum yaklaşık 30 yıldır. Şu anda da Kadıköy'den yayın yapıyorum. Evet, gece kuşları geliyor. Kimse olmaz dedim ama yine insanlar burada. Herkese merhaba gelen arkadaşlara. Şimdi kanserden bahsedeceğim. Böyle ara ara kanserle ilgili yayınlar yapacağım. Çünkü birçok insanın şifasına, kurtulmasına vesile oluyoruz bu konuda. Burada tabii şunu alabilecek miyim bilmiyorum. Bir bakalım.
İlaç, damardan ilaç vererek çekilen.
Tamam, tamam. Evet.
O 2 hafta önce ondan olmuştum sonuçlara bakmak için. İşte 6 seans kemo aldım. İlk seanslarım %50, %50 idi ilk seferi. Son 4 seansım da %75 olarak verildi. Sıkıntılı olduğu için, ben de zorlanma olduğu için. Fakat ona rağmen elhamdülillah leğen kemiğimde olan 4 santimlik tümörüm 2 santim olmuş.
Evet. Çok şükür ya.
Kasık bölgemdeki ve diğer mesaneme doğru çok sayıda inmişti. Hepsinde geri çekilme başlamış çok şükür.
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Bir 3 ay daha devam edeceğiz kemo almaya. Bu şekilde.
Çok iyi. Çok sevindim vallahi.
Çok sevindirici, çok sevindirici. Propolis gerçekten kanser hastalarının olmazsa olmazı. Zaten ben inanarak, güvenerek almıştım propolisi.
Evet.
Elhamdülillah, şükürler olsun. Bugün iyi haberi de aldık. Ben Allah razı olsun.
Çok sevindim abla ya vallahi cümlemizden. Şimdi biz günde 15 tane alıyoruz değil mi propolisi?
Allah razı olsun. Evet, evet, 15 tane aldım.
Ne kadar süredir 15 tane alıyoruz? 2 ayı geçti herhalde.
Ben 3 ay aldım. 3 ay birazcık geçti.
3 ayda. Abla dozu 21'e çık.
Evet, biraz geçti. Tamam.
Tamam, 21'e çık.
Çıkayım inşallah.
3 ay 21 tane kullan. Tamam mı? 3 ay boyunca.
Tamam.
Tamam.
Tamam inşallah. Tamam.
Tamam.
Öyle yapalım inşallah.
<clears throat> Çok sevindim ablacığım. Yani şimdi bir de bunu hastalara falan insanlara yayınlayacağım ya konuşmayı, şifa olsun diye inşallah.
Evet, evet. Evet.
Kısa bir hikayeni anlatsana, çok kısa. Rektum kanseri olarak başlamıştı.
Hikaye işte rektum kanseri olarak başlamıştı. 3. evreydi.
Hı hı.
Ameliyat olmuştum. İyi iyi gidiyor derken metastas yaptı tekrar.
Hı hı.
Tekrar ameliyat oldum. İşte bundan 7-8 ay önce büyük ameliyat.
Evet. Nereye metastaz yaptı? Nereye metastaz yaptı? Yani yayıldı.
Metastas yaptığı yer bağırsağın dışında bir yer, şu leğen kemiğime.
Anladım. Kemiğe metastaz yaptı. Evet.
Kemiğime işte oradan da başka taraflara yayıldı tekrar. 4 kere ameliyat geçirdim bu 4 yıl içinde. Hepsi de ağır ameliyatlardı.
Evet.
Çok sıkıntılı, zor bir süreçti. Allah'ın yardımıyla bugünlere geldik. Ama bu tedavi propolisle beraber çok iyi geldi bana. Çok şükürler olsun.
Elhamdülillah. Tamam ablacığım.
Geri çekiliyor elhamdülillah.
Hadi inşallah tamamen yok olur.
O şekilde baş.
Tamam.
Amin, amin inşallah.
Sen de Danimarka'dasın.
Duanızı eksik etmeyin.
Onu da tabii izleyenler, dinleyenler bilsin.
Evet, evet.
Yurt dışından bize ulaşsın.
Evet, Danimarka'da.
Evet, yurt dışından, evet.
Evet, yurt dışında Danimarka'dayım.
Şu anda Türkiye'de çünkü propolis yok, yurt dışından getirtiyoruz.
Evet.
Tamam ablacığım. Peki, teşekkür ederim. Allah şifa versin inşallah.
Ben de size teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Amin cümlemize.
Bütün hastalarımıza Rabbim şifalar versin.
Amin.
Gerçekten olmazsa olmaz bir kanser hastası propolis mutlaka birlikte olmalı.
Yani işte bazı arkadaşlar yavaş hareket ediyorlar.
Gerçekten çok önemli.
O yüzden kötü oluyor.
Evet.
Yani bu konuda hızlı hareket etmek lazım. Yavaş hareket etmemek lazım.
Yani hastanın kendi yararına, hastanın kendi yararı için mutlaka olmalı.
Aynen, aynen. Çünkü her şeyde iyi etkileşiyor. Kemoterapide de, cerrahi tedavide de.
Evet.
Hepsini kullanabiliyor.
Muhteşem bir şey.
Evet. Evet. Yan etkisi yok.
Yan etkisini düşürüyor.
Bir de sen kemoterapide propolis kullanmadan önce kemoterapide yan etkileri yüksek herhalde.
Bedenini güçlendiriyor hastanın.
Sen kullanırken yan etkisi çok azdı değil mi abla? Ben öyle hatırlıyorum.
Evet. Ben kalbim hiç dayanmamıştı daha önce aldığımda. Şimdi başka kemoyla devam ettim. Propolisle beraber olunca aslında bu aldığımın da çok büyük yan etkileri olduğunu söylemişti baştan doktor ama ben yaşamadım o büyük yan etkileri.
Evet.
Ben de bunu propolis'e borçluyum.
Bütün kanser hastalarına, bütün kanser hastalarına aynı şey yaşıyor.
Evet.
Ben ailemde de aynı şey yaşıyorum. Tamam ablacığım, bunlar yeterli.
Evet.
Yani kanser hastalarının bunları duyması lazım. Hadi Allah'a emanet olun.
Evet, evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Siz de Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Cümlemize. Sağ olun. Sağ olun.
Doktor Bey, az önce ben size eksik bilgi verdim. Bağırsaktan leğen kemiğime metastaz yapmıştı. Ameliyat oldum. Oradan büyük bir ameliyat geçirmiştim. Yaklaşık 8 ay evvel. Ameliyattan hemen 3 ay sonra tekrar aynı yerden metastaz yaptı. 4 santim büyüklüğünde olan oydu. Oradan da kasık bölgeme ve mesane torbama kadar çok sayıda inmişti. Başka ameliyat olma şansım da yoktu. Tek şansım bu kemonun başarılı olmasıydı. O da Allah sizden razı olsun. Propolislerle birlikte çok güzel sonuçlar aldık çok şükür. Elhamdülillah.
Evet, bu konuşmayı dinletmek istemiştim. Şurayı da kapatalım. Şimdi söyleyeceklerim önemli. Çünkü çok fazla kanser hastası bana ulaşmaya çalışıyor, ulaşıyor. Öncelikle Türkiye'de şu anda propolis yok. Ama ben kısa süre içerisinde geleceğine inanıyorum. Çünkü bu kullandığımız ve etkili olan propolisi üreten firmanın genel müdürü, Türkiye Genel Müdürü, benim de abim gibidir. Bu işle sonuna kadar uğraşıyor ki genel müdür yardımcımızın da hastası var, kanser hastası var. Allah ona da şifa versin. O da uğraşıyor. Hatta Amerika'ya ben mektup yazdım, mail yazdım. Genel müdür, ben o firmanın da üst müdürüyüm aynı zamanda. Genel müdürümüz gönderdi bütün etkili yerlere ve hepsinde bilgisi var. Türkiye'deki ve onlara şunu dedim ben. Bu işe ticari olarak bakmayın. Çünkü Türkiye'de çok fazla kanser hastası var ve bu propolis onların şifa bulmasına vesile oluyor. Ciro olarak, para olarak, ticari olarak bakmayın. İnsanların hayatıyla ilgili bakın ve bize yardım edin dedim. Yani buradaki kanser hastalarının çok ihtiyacı var. Ha peki Türkiye'ye gelmesini bekleyip hiçbir şey yapmıyor muyuz? Hayır. Tüm kanser hastalarına biz yine elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz, onu da söyleyeyim. İşte bu vereceğim bilgiler önemli. Kanser hastası bana ulaştığı zaman Ben ona şunu diyorum. Siz bana Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, Amerika'dan size propolis aldıktan sonra gönderebilecek, kargoyla değil çünkü kargoda el konuluyor, uzuyor iş, bir ay sürüyor gelmesi en az. Ayrıca ekstra para alınıyor ürünlerden. Direkt oradan gelen birisiyle gönderebilecek. Çünkü Almanya'dan mesela Türkiye'ye çok insan geliyor. Fransa'dan da öyle, İngiltere'den de öyle, Amerika'dan da öyle. Gelen birisiyle gönderin. Birkaç gün içerisinde, yani en geç 5-6 gün içerisinde ürünü aldıktan sonra en geç bir hafta içerisinde ürün sizde olur ve hemen kullanmaya başlarsınız diyorum ki bana böyle en az 3. 4. evre kanser vakaları geliyor. Artık son noktadaki hastalar geliyor. Oradan birisini bulun diyorum. O kişi bizi arasın. O kişiye biz o ülkede, çünkü bu firma o ülkede de var. O propolis üreten firma dünyanın 196 ülkesinde var. Türkiye'deki propolisleri kullandırtmıyorum. Çünkü damla sıvı şeklindeki propolisler pek bir işe yaramıyor. Türkiye'deki flora da iyi değil. Yani neden bilmiyorum. Türkiye'deki propolisle ilgili tıbbi bir çalışma da var. Ters etki ettiğiyle ilgili kanser hastalarında. Özellikle benim sonuç aldığım propolisi kullandırıyorum. Tablet şeklinde gerçek propolisten bahsediyorum. Yok işte alkolde çözülmüş, yok bilmem ne de falan, o tür şeylerle alakası yok. O firmaya biz o kişiyi, yani mesela diyelim kanser hastası, akrabası Almanya'da. Almanya'daki kişi bizi arıyor WhatsApp'tan, telefonla. Burada Halil İbrahim Bey var. Allah razı olsun, şu anda o da bizi izliyor sanıyorum. Yazmış. İngilizce öğretmenidir. Hiçbir menfaati yok maddi olarak. Allah rızası için yardım ediyor. O çünkü biliyor orada indirim nasıl tanımlanır falan. Ben de biliyorum ama o benden çok daha iyi biliyor. Hastayı yormamak adına Halil İbrahim Bey'e yönlendiriyoruz. O da Allah rızası için yardım ediyor. O kişi aradığı zaman şunu söyleyeyim, Halil İbrahim Bey'e lütfen pazarlamacı falan gibi davranmasın. Pazarlamacı falan değil, satış falan da yapmıyor. Ürünleri bizim aldığımız fiyattan direkt üretici firmadan orijinal ürünleri almasını sağlıyor Halil İbrahim Bey. Kişiye indirim tanımlanıyor. Kişi orada firmaya üye yapılıyor. Kısacası distribütör diyoruz biz ona. Distribütör yapılıyor. Bunun hiçbir sorumluluğu yok. Yani burada bir sürü işte bayanların ev ev dolaşıp kataloglarla bir şeyler sattığı firmalar var. Hani orada üye yapıp indirimle aldırıyorlar ya, onun gibi bir şey. Bir sorumluluğu yok. Yani bir şey satmazsan, almazsan da kimse sana niye satmıyorsun, niye almıyorsun falan demiyor. Sadece orijinal ürünü bizim aldığımız fiyattan indirimle alması için bunu yapıyoruz, yardım ediyoruz. Kişiye indirim tanımlanıyor. Dolayısıyla Kişinin o ülkede oturan birisinin olması lazım. O ülkenin vatandaşı olmasa bile orada oturan, orada bir kimliği olan birisinin olması lazım. Onun kimlik bilgilerini alıyoruz, kişiyi kaydediyoruz, indirimli olarak kaydediyoruz ve banka bilgilerini istiyoruz. Sebebi de şu, şu anda mesela ben kişiye, kanser hastasına 30 kutu propolis aldırıyorum. 30 kutu propolis Almanya'da, her ülkede değişiyor tabii oradaki vergiye göre. Bir kutu propolisin indirimli fiyatı 36.37 avroydu en son. 36.37 avroyu buradan şöyle yapalım. 30 kutuyla çarptığımız zaman, ama bir türlü çarpamıyorum, özür dilerim. Şuradan bakıyorum. Evet. 36 nokta, tabii gecenin bu saatinde hesaplama yaparsanız böyle olur. Çarpı 30 kutu eşittir. 1091 avro ediyor. 1091.1 avro ediyor. Ayrıca iki tane de probiyotik aldırıyoruz. Yani onlar da yaklaşık işte 80 avro olsa 1091, 1100, 1170 avro falan. 1170 avroluk ürün aldırıyoruz. 1170 avroluk ürün yaklaşık kredi puanı diyoruz biz ona. 4 kredi puanı ediyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu ürünün yarısı kadar miktarı %5 indirimle alıyor ve biz o kişiyi direkt %30 indirime taşıyoruz. O yarısından sonraki kısım %30 indirimle veriliyor. Ama tek seferde alındığı için %5 indirimli fiyat olarak para alınıyor. İşte 1100 küsür avro, 1170 avro. Onun 1170 avronun yaklaşık 500 avrosunun %25'i kişiye geri iade ediliyor. Hesabına yatırılıyor. Çünkü o 600 avrodan sonrası biliyorsunuz anlattığım gibi %30 indirime çıkıyor. %5 indirime, %30 indirime. %25 fazla alınmış oluyor para tek <laughs> çekimde alındığı için. O diyelim işte 600 avronun %25'i geri iade ediliyor ya da 500 avronun. %25 ne eder 500 avronun? 125 avro. 125 avro geriye hesaba yatırılması lazım. O yüzden kişinin banka bilgileri de isteniyor. Ama biz şu tür şeylerle karşılaşıyoruz. İşte kişiden banka bilgileri istendiği zaman ya da kimlik bilgilerini, kardeşim benden niye bu bilgileri istiyorsunuz diyebiliyorlar, demesinler. Bu programı onlara izletin. Bu programı izledikten sonra zaten sıkıntı kalmaz. Ha, ondan sonra ne oluyor? Kişiye indirim tanımlanıyor. Hemen kredi kartından para çekilerek kargoyla, mesela Almanya'da kargoyla o kişiye ürünler gidiyor. Orada kaç gün sürüyorsa artık. Ürünler onun eline onun ismiyle faturalandırılarak ona ulaşıyor.
Ve o kişi ondan sonra ömür boyu bu firmadan her ne alırsa alsın, yani sadece propolis değil, omega 3 mesela, dünyanın en iyi omega 3'ü burada, dünyanın en iyi diş macunu burada, koltuk altı rolonu burada, dünyadaki en iyi L-arginin burada, çünkü Nobel ödüllüdür bu firmanın ürünleri. FDA üretim onaylıdır, EFSA onaylıdır. Dünyanın en iyi ürünleri yani. En doğal, en kaliteli, en denetlenmiş, en iyi ürünleri. Ben de bunları kullanıyorum kendimde ve ailemde. Onları ömür boyu artık %30 indirimle bizim aldığımız fiyattan alabiliyor. Ondan sonra buradaki hasta çünkü propolis'e devam edecek. 30 kutusu 4 ayda biter. İyiye giderse hasta biz onu ömür boyu bu propolisi kullandıracağız. Dozunu düşürerek kullandıracağız. Ve mesela bir sene günde 15 tane kullanacak. Sonra 12'ye ineceğiz. Sonra 8'e ineceğiz. İşte 6 ayda bir falan. Devamlı alacağı için bunu ömür boyu %30 indirimle almasına vesile oluyoruz o kişinin. Yani biz o kişiye iyilik yapıyoruz. Biz o kişiyi müşteri olarak falan görmüyoruz. Çünkü ben kanser hastalarını hiçbir zaman ticari anlamda bakmam, bakamam. Benim ekibimde hiç kimse de bakamaz. Çünkü benim ailemde de kanser hastaları var. Herkesin var. Kanser hastalarının ne yaşadığını biz çok iyi biliyoruz. Ve ondan sonraki alımlarda da bu indirimle almaya devam edebiliyor o kişi. O vasıtayla devam edebiliyorlar. Bugünlük benim ondan sonra ürün gelir gelmez tabii ki buraya gelen birisiyle yolluyor. Benimle devamlı irtibatta oluyorlar o kişiler. Bir de şu var arkadaşlar, bizim söylediğimiz ürünü yine bu firmadan başka bir kanalla kişi alırsa benim doktor olarak ona fayda verme imkanımı yok ediyor. Çünkü benim üst müdür olduğum firma başka kanaldan alınan propolisi alan kişiye ben irtibat kurduğum zaman, yardım etmeye çalıştığım zaman başka birisinin müşterisine müdahale olarak görüyor. Bu bir. Yani benim size doktor olarak Allah rızası için ücretsiz olarak yardım etmemi engellersiniz başka kanaldan alırsanız propolisi. Yani sizi bize yönlendiren kişinin referansıyla almak zorundasınız. İkincisi de kul hakkına girersiniz. Neden? Şimdi mesela Ruhsan Hanım Türkiye'den bir kanser hastasını ya da kendisi İngiltere'de, ki oradaki fiyat da kaç liraymış? 24.32 poundmuş mesela İngiltere'deki fiyat. Ya da Fransa'dan Feride abla ya da Suzan abla. Yani burada benim ekibimden birisi size bana yönlendirdi. Ben de size dedim ki yurt dışından birisini bulun, size indirim tanımlayarak aldıralım. Siz de gittiniz. Hani bu çok az insan yapıyor ama o çok az insanla ilgili konuşuyorum. Biz bunu hani Türkiye'de Doğu kurnazlığı deniyor ya. Tabii haşa Doğuluları falan böyle kötü anlamda söylemiyorum. Doğu kurnazlığı diye bir tabir var. Ki ben Büyük Doğu'ya inanan birisiyim. Benim eşim de Vanlıdır, Doğuludur. Kötü anlamda kullanmıyorum. Doğu kurnazlığı yapıp Sanki daha ucuz alacakmış gibi ya da bir arkadaşı bu firmada distribütör, onun kanalıyla alayım, ona iyilik olsun falan gibi tutuyorlar, başka kanaldan propolisi alabiliyorlar. Bunu 100 kişide bir kişi yapıyor ama yapanlar var. Onlarla ilgili konuşuyorum. Şimdi kişi o propolisi başka kanaldan aldığı zaman Suzan ablanın ya da Hülya Mertoğlu'nun ya da ne bileyim Ruhsan Hanım'ın ya da Feride ablanın ya da Güler ablanın hakkını yemiş oluyor. Çünkü o kanalla bana ulaşıyor. Bilgiyi benden alıyor ama başka kanaldan ürüne sahip oluyor. Ne oluyor? Şimdi bu şuna benziyor. Siz bu otelde yatıp kalkıyorsunuz ama parayı gidip karşı otele, karşı o küçük kötü bir otele ödüyorsunuz. Ama buradan yararlandınız, bilgiyi buradan aldınız. Burada o arkadaşımın kul hakkı var. Ben o arkadaşımın kul hakkını kimseye yedirtmem. Yani onun hakkını kimseye yedirtmem. O yüzden bunlara kul hakkına riayet edelim. Bir de şirket ilkeleriyle ilgili size yardımcı olabilmem için bu hususlara dikkat edelim arkadaşlar. Bizim referansımızla ürünü alın ve hastanızda kullanın. İnşallah Allah-u Teala şifa yaratır. Bu hastamızda olduğu gibi daha bir sürü hastamız var. Ben bunu ara ara bu tür programlar yaparak bu hastalarımızın izin verdikleri konuşmalarını sizinle paylaşacağım. Birçok hastamız izin vermiyor. Hasta mahremiyetinden dolayı zaten yayınlamıyorum. Hatta onların kimliklerini de hiç açıklamıyorum. Ama onun dışındaki şeyleri sizinle ara ara paylaşacağım. Teşekkür ederim. Yarım saatlik bu program oldu ama herhalde iyi oldu. Kanser hastalarıyla bu programı paylaşırsanız, onlara iyilik yapmak maksadıyla bütün hastalarla, ayrıca beğenirseniz, yukarıya çıkartırsanız daha çok insan izleme şansı olur. İyi yaparsınız. Görüşmek üzere. Beni her zaman arayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Telefonum her yerde var. Hoşça kalın. Ha, bu arada ben arkadaşlara bir merhaba diyeyim buradaki olanlara. Suzan abla burada, Mehtap Hanım burada, Safura abla burada, Halil İbrahim burada, Selma Kozan, bizim hanım burada. Şehnaz Hanım da beni izliyor. Safura abla dedik, Mustafa Seçkin burada, İngiltere'den Sevgi Müller burada, Şerif Ervarlıklı burada. Evet, Hülya Mertoğlu burada, Aslan Kalkan burada, Ruhsan Hanım burada, Zekiye Kurt burada. Çünkü isimlerini okumazsam hatırları kalır. Feride abla burada, Fransa'dan. Evet. Hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın. Bu arada bizim hanıma da buradan sesleniyorum hala beni izliyorsa. Bir bölüm dizi izleyip geleceğim inşallah. Geç kalma diyordu ama ondan sonra geleceğim. Yatsı namazını kılıp bir bölüm izleyip geleceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ofisteyim ben biliyorsunuz. Evet, hakikaten buradaymış bizim hanım. <laughs>